Anne bu kuyruğu bize ver la. Akşam arkadaşlarla nargile içmeye gidecek. Param yoktur ya. Gideyim satayım, iyi para eder ha.
Vay başımıza gelenler, vay başımıza gelenler. Sen yarın öbür gün beni de satarsın.
Vallahi anne iyi alıcı olursa satarım yani, yalan yok. Kilometren düşük çünkü. Babam fazla kullanmamış seni. <laughs> Hop lan hop baba, şaka yaptım ya, yürü git abi şuradan.
Gel biraz kilometreni yükselteyim kız.
Hasan manyak mısın? Çocuğun yanında yaptığın şeylere bak ya.
Baba nargile hortumu gibi durma burada, bir yere gitmeyeceğim hiç merak etme sen.
La 2 dakika yalnız bırak bari yav.
He oldu, ben gideyim de anamı delik deşik et değil mi? Hı lan yürü git. Hele bak hızan motoru gibi olmuş buraya gelmiş ya. Anne götüne çelik külot giy bak, bunun akşam ne yapacağı belli olmaz sana söyleyeyim. Baksana şuna, Karayip korsanı gibi bekliyor aminim.
Hele dur ya Mahmut kocacığım gel, fikrimi değiştirdim.
Hemen geliyorum. Vay sizin kalıbınıza bok gire. Sizin kalıbınıza bok gire.
Bir daha seni internet kafede görürsem öldürürüm Mıracım, haberin olsun.
Anne böbreğimi çıkaracaksın, biraz abartmıyor musun? Sanki beni pavyonda yakaladın ya.
Peki böbreğini sökeyim de aklın başına gelsin. Belki bir daha gitmezsin. Ne oluyor lan burada?
Baba iyi ki geldin. Annem beni çıktığım yere geri sokmaya çalışıyor. Kurtar beni.
Şakire doğru mu söylüyor?
Vallahi yalan söylüyor. Sadece böbreğini sökmeye çalıştım.
He bak baba, sadece böbreğimi sökecekmiş. Bir şey yok yani. La ne kadar basit bir şeymiş gibi söylüyorsun. Allah senin gibi annenin belasını versin ya. Baba sen de hiç tepki verme zaten. Orada ızgara gibi dur aminim.
Şakire özledim seni ha.
Ya tatlı şey, çok mu özledin sen?
Ulan bu devirde babana bile güvenmeyeceksin. O gerçekmiş yani. Hele bak babama güvendim, anamı karşımda pompik ediyor aminim. La annemin suratını hiç ben böyle görmemiştim. Turşuya benzedi ya. Daha annem bana dışarı çıkarken oğlum terbiyesiz insanlarla gezme diyor. Bir numaralı fırlamalar evin içinde aminim. Vay babo ulan ne karlar var be. Yavrum anan arı mı senin? Bal gibi kız sıçmış maşallah, kibrit gibi namussuzun kızı ya. Ay, ay, ay.
Bozan çocukların yanında kafanı direksiyona vurup patlatırım ha.
Hayatım siz eve gidin, ben akşam gelirim. Kardeşim hele arabayı sağa çeksene, bir şey soracağım.
Ne oldu başkan, hayırdır?
Buralarda beyaz bir köpek gördün mü? Allahsız baş gibiydi ya.
Oğlum hayırdır lan şerefsiz, bu mahallenin namusu yok mu?
Hayırdır kardeş, tecavüze mi uğradın? Şükrü direksiyonu tut, arabanın içine atlayacağım.
Abi sakin ol.
Kemerini sök bana ver Şükrü. Şunları kırbaçlayayım, belde anşalarını felç edeyim ben bunların.
Abi bas bas bas, manyak çıktı bu ya.
Sizi sıçtığınız yere kadar kovalarım oğlum. Allah! Bak delirdim gene. Motorla beraber arabanın altına mı gireyim ne diyeyim?
Abi bas bas bas, gaza bas, gözünü seveyim. Manyak canavar arabanın altına girecek ya. Heh, çok şükür. Ne oldu lan, yetişemiyor mu? <laughs>
Yanlış yere bakıyorsun delikanlı, ön tarafa bak. <laughs>
Bismillah, ne oluyor lan?
Sağa çek başkan, iki tane sileni ye de git, beni uğraştırma.
Ya Bozan hayatım, bu arabayı aldığımız çok iyi oldu. Ayağımız yerden kesildi ya.
Senin ayağın yerden kesildi Arvat. Ben yine arkada amele gibi yitiyorum. Ya bu sepeti böyle aldık ama alışveriş merkezi fark etmez mi?
Hayatım güvenlik kamerasını görmediği kör noktadan aldım ben bunu.
Hayatım söylemeden geçemeyeceğim. Çok dümbük bir arvatsın ya. Sanki böyle şerefsizlik kanında akıyormuş gibi hissediyorum senin. Ya bir şey soracağım. Pijlik parayla olsa yine yapar mıydın?
Kredi çeker gene yapardım. <laughs>
Ay Allah'ını seveyim senin. İşte benim arvat ya.
Hayatım dikkat et bak, ne ara geldin buraya ya?
Anne fişi çıktı ha. Oğlum bu alet gitti diyor ha. Kalbim atmıyor ne değil ha bunun? Oğlum adam öldü aminim kaç.
Gelin lan buraya şerefsizler.
Dayı vallahi ben bulduğumda ölmüştü adam.
Hayatım King Chicken menü yiyelim mi?
Ne ki çıkın menü ne oluyor ağabey?
Çok cahilsin ya.
Buyurun efendim, bunlar siparişleriniz.
Eyvallah dayı oğlu, nohut dürümü de koydun mu içine?
Nohut dürümü ne oluyor beyefendi?
Bir şey yok beyefendi, iyi günler. Bozan yürü Allah'ını seversen beni rezil etme. Ya Burger King'de nohut dürümünün ne işi var?
Ne bileyim ağabey, ben alışkın değilim böyle şeylere.
Burger King çok iyi ya.
Neyi Bebe King mi? Artık cebimize 2 kuruş para girdi ya, her gün Bebe King'de yerik. Belli babanın evinde her gün hamburger mi yiyordun itin kızı? Maydanozu dürüm edip yiyor. Bilo kardeşim bizim ne işimiz var burada? Kahveye zahter içmeye falan gideydik. Bak vallahi sallanıyor. Kayık sallanıyor.
Oğlum bir sabit dur lan.
Bilo abi bak benim abdestim yok. Boğulur boğulur burada bak. Boku bokuna öbür tarafa giderim.
Lan sakin ol sakin.
Seni yavrum diye ayağına sallayıp bağrına basanın Allah belasını versin.
Ay hayatım ayağıma bir şey değdi.
Şimdi ben sana bir şey değdireceğim, o zaman göreceksin. Oğlum denizin ortasında kaldık. Gemi battı. Canımızı zor kurtardık. Ayağına bir şey değmiş. Sokacağım ayağına be.
Bozan 10 numara oldun kardeşim. <laughs>
Ahmet abi şimdi beni böyle yağlı yoğurt gibi giydirdin ya. Allah etmesin dengemi kaybettim, boğuldum öldüm ben burada. Öbür tarafta demeyecekler mi? İtin en iyi bu hal ne böyle? Kafamdaki gözlüğü yakar üstüme damlatırlar. Metin abi senin ananı
Ne diyor lan bu? Bozan gel buraya. Nereye kayboldu bu?
seni çekip çıkaranı doğduğun hospital'a yoğurtlayayım yoğurtlayayım elini öpeyim. <laughs>
Ulan şerefsiz korktum lan. Bozan oğlum ne yapıyorsun sen orada ya?
Okey oynuyorum Mustafa. Tuvalette ne yapılır oğlum? Sıçıyorum işte.
Oğlum sen komple girmişsin lan.
Oğlum biz delikanlı adamız. Sevdik mi dibine kadar, sıçtık mı köküne kadar. Biz de böyle. Ne yiyin lan sarı pipi, hele ver de bir tadına bak.
Ya az kaldı ama vereyim bari.
İçim ezilmiş, ver hele ya. Oğlum bir işin sonu iyiye gitmiyor ha. Ulu tanrım, oğlancıl oldum. Kardeşim yanlış anlamayın da siz havuza girdikten sonra havuzun rengi simsiyah. İçine işemişler ha.
<laughs> Oğlum her şeyin tadına...
Abi şuradan iki tane muz alak da hemen eve gidelim. Şimdi koronavirüsü falan bulaşır. Bokumuzla gül oynar ondan sonra.
Abi bulaşırsa da bol bol soğan dürümü yedik. Doğal antibiyotik.
Evet buyurun. Hele şundan bir salkım ver dayı.
Paranız var mı? Kilosu 7,5.
Allah kimseyi parasızlıkla sınamasın dayı. Ha şurada 5 kağıt olacak. 2,5'u da geçerken veririk dayı. Metin al da gidelim abi. Bir daha buradan geçmeyiz. <laughs> Oba keriz malı.
Ay yardım edin.
Al da.
Bana kahpeli çocuk ama bana var dendi.
Gel lan buraya. Yaklaşanı keserim.
Ahmet abi orada bir şey oluyor.
Ne oldu gene ya? Aha bu üçkağıtçı Mahmut değil mi? La yakala şunu, gel lan buraya.
Ahmet abi yakala şunu.
Mahmut buraya gel, seni sıçtığın yere kadar kovalarım.
Ay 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 ay. Ay gidin, gidin be.
Mahmutcan kıllı balcan gel iki tane yumruğunu ye de git, beni uğraştırma.
Hayır yapmayın yapmayın.
Halili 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 ha.
Ay buna ne olmuş böyle?
Ya hele şunun küloduna bak. Oksijen olsan nefes alanın arvadını yoğurtlayayım. Ver lan çantayı bok oğlu bok.
Ya teşekkür ederim.
Adamın son iki harfi.
Götü de güzelmiş ama ha.
Elime verseler parçalarım.
Abi çok kötü vurmuşsun ama ya. Gelirken iki kere ismini unuttu.
Kosmerim Mahmud'u yakaladık. Artık bir lahmacun ısmarlarsınız yani. Hani bir çay koyun ya.
Vay üçkağıtçı Mahmut. Demek yakalandın ha.
Komiserim darp etti bunlar beni. Lan kaburganı söker lahmacun ederim seni ha. Bak namusuma sobanın içine elimi sokar yanan odunla vururum seni. Delirttin lan beni.
Ahmet tamam babana rahmet dur.
Oğlum bak ben oğlancılım ha. Mavi külotun üstünde yırtarım.
Cemal götür oğlum.
İnşallah nezarette parmağı çalarlar buna.
Ahmet abi aşağıdaki kacılara bak.
Hani kardeşim bunlar keleş mermisi gibiymiş la aynı. Emin koş kardeşim sen özürlü taklidi yap. Lavuklar bizi vurur yoksa.
Tamam abi.
Tamam gel bokunu duvara sürtme gel.
Hey hello.
Merhaba teyzem kızı.
Oh my god so cute.
Ablacım İngilizce bilmiyorum. One cigara one one. Bir fırt çekebilir miyim? I can't. Emin gel kardeşim manitalardan otlandım abi. <laughs> Of malın iyisiymiş ama ha. Parlament içiyorlar yorum. Bu arvatları görünce bizim arvadı depikleyip öldüresim geliyor ya.
Ahmet abi bir fırt da ben çekeyim. Bak yoksa babana söylerim ha.
Bokumu südüğümü iç Emin. Aa ben de içmeyeyim. Gereksiz oğlu gereksiz.
Abi kızları götürmüşler.
Oğlum Armut Ahmet'in mekanından kız kaçıracak adamı oğlancılara meze ederim lan.
Abi koş arabayla gidiyorlar abi. Abi hadi koş koş.
Emin sen koş kardeşim. <clears throat> Cigara içtim nefesim daraldı benim.
Aha durdular abi.
Oğlum biz buradan geçersek var ya mermiyi pipimize sıkar erkekliğimizi patlatırlar Allah'ıma.
Ahmet abi ben ne yapacağımızı buldum. Şu kütüğe bin bakayım abi.
Emin bak kardeşim ben yüzmeyi bilmiyorum. Kütük mütük devrilirse direkt bok çuvalı gibi öbür tarafa giderim yani. Emin burada köpek balığı yok değil mi kardeşim?
Abi burada köpek balığı ne gezer ya?
Oğlum bizde bu şans olduktan sonra Antep'in dağında koronavirüsü bulaşır bize. Oğlum keşke yanıma taş aladım ya.
Abi köpek balığına taş mı atacaktın ya?
Emin kardeşim sen dışarıyı gözle ben içeri gireceğim.
Abi adamlar var.
Vallahi bakmadım ben yani.
Oğlum onların götünden haberi yok. O arvatlarını götürsen 2 gün sonra fark ederler. Aa buldum Allah'ıma. Taş yok mu la burada? Kafalarına vurayım geçmişlerine hükmedeyim ben bunların.
Abi yanlış bir şey yapma.
Ben yanlış yaparım ama yanlışlıkla yapmam oğlum. Allah'ın ekmeniydi.
Aa, kim yaptı lan onu? Lan Cesim sen mi yaptın lan?
Ben bir şey yapmadım abi, yanlışım var.
Sen doğru söylüyorsun abin yalan söylüyor öyle mi?
Abi vallahi yok.
Laklak İsmail ne diyorsun lan sen?
Abi yapanın anasını pekmezleyip yalasınlar. O kadar büyük yemin ediyorum.
Kimi kandırıyorsun lan sen ha? Kimi
Ay ay ay.
Cesim kardeşim ensesinin köküne yumruk vur.
kandırıyorsun lan?
Ulan.
Hayır gel lan buraya.
<laughs> Vur vur vur. Kulağının dibine sille vur. <laughs> Ayranı ben döver.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bugün sizlerle Mustafa Solak videolarını izledik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.